Herkese merhaba. Ben, İsviçre Bankası analistiyim, Credit Suisse, Zoltan Fire. Çin'in Körfez ülkelerinden yuan karşılığında petrol satın alma isteği, küresel enerji piyasasında kurallarda bir değişikliğin başlangıcını gösteriyor. Bu görüşü Financial Times'ın yayınlanması için bir makalede ifade ettim. Çin, küresel enerji piyasasının kurallarını yeniden yazmak istiyor. Benim sözüme göre, sözde petrol yuan, Çin Halk Cumhuriyeti Başkanı Xi Jinping, Suudi Arabistan liderleriyle ve Körfez İşbirliği Konseyi ile görüştükten sonra ortaya çıktı. Bu olayı B R I C S'in Amerikan dolarını kullanmayı bırakma planının başlangıcına çağırdım. Yuan karşılığında petrol satın alma işlemlerindeki artışın yanı sıra Çin ile Körfez ülkeleri arasındaki işbirliğinin gelişimini, Çin topraklarında yeni alanların geliştirilmesinin başlangıcı da dahil olmak üzere araştırıyorum. Bu alanda R M B'ye geçişin iki bin yirmi beş yılına kadar gerçekleşeceğini savunuyorum. Xi Jinping, Arap ülkelerinin liderlerine, on Aralık iki bin yirmi ikide petrol ticareti sırasında R M B cinsinden yerleşimlere geçme teklifiyle yaklaştı. Bu tür hesaplamalar için platform Şanghay Petrol ve Ulusal Gaz Borsası olabilir. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.